Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Battlefield dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaydık. Ee, devam edelim hemen. Evet. Hı. Gelin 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 gelin. Çocuklar, kadınlar, kızlar gelsin.
Pac, you okay?
Yep, good.
Evet. Bakalım buradan nereye gideceğiz?
Fortress, this is Tombstone four. We are pulling out the civilian boat over.
Evet, gidiyoruz vallahi bir yere.
This is Fortress. All right, make it fast.
This rusty old tin can is hardly a speed demon, over.
Ha, onlar oturdu, biz ayakta gidiyoruz yani. Biz oturalım.
Fortress, are you taking fire, Tombstone?
Ay, sakın ateş etme. Bak.
Say again. Tombstone, are you taking fire? Give me a sit rep.
O Allah belanı versin. Ne oldu lan?
Irish, someone tell me what just happened?
Allah geliyor, geliyor. Bir şey oldu da orada. Bir şey düştü, bir şey patladı.
Must have been an E M P blast. Don't worry!
Onu kim patlattı ki acaba?
It kills electronics, not people.
Onu kim patlattı?
We have to get them out of here to safety.
Çok ilginç ya. Çok ilginç.
Fortress, this is Tombstone. Come.
Ee,
Dead.
Look at these boats.
kel adam da az değil var ya.
All these people, man, they're sitting ducks. Follow us!
Elimize bak.
Follow us! We'll get you to safety!
Irish, what are you doing?
Bağırma bebelere.
Just leaving me back. Follow us! We'll get you to the U S S Valkyrie!
Are you in your mind, Irish?
Ha.
I'm in my right mind, Pac.
Evet. Çok haklı yani.
Follow us!
Anlamasam da adam bağırdığına göre haklı yani.
Follow us now! We'll get you to safety! Come on!
Fortress, this is Tombstone. Come in, over.
Ha, neye bağırıyorsun? Niye niye? Ben strese girdim.
Fortress, this is Tombstone. Come in.
Harekete bak, harekete bak bak. Aa, gidiyoruz vallahi. Vallahi gidiyoruz. Dur bakalım. Açılsın. Hadi lan. Bir de bu ara sahnelerde geçiş yerlerini çok bekletiyorlar ya, ona o çok sinir bozucu ya. Bunun gibi mesela. iki dakika bekleyeceğiz şimdi burada. Allah.
Make it quick, Doctor.
I'm trying, sir, but there's still a lot of refugees to treat. Do you have any idea how many came on board?
Oy, oy süper. Ha.
Best guess between three fifty and four hundred. We'll get an exact number soon.
Cidden bayağı bir olaylar dönecek gibi gözüküyor.
Is that all?
Yes, sir. What about my request for more hands?
Yes sir.
Sorry, Doc. You're gonna have to make do with what you have.
Sorry.
When we reach the Titan, they'll be able to help.
Aye, aye. And, sir, I know there are a lot of rumblings about taking on all of these refugees, but for what it's worth, I do think it was a good thing.
Cidden oyun grafikleri harika. Ha. Hadi hadi ya, aksiyona gelelim biz.
Thank you, Lieutenant.
Geç şu sahnelere. Geç geç geç. Thank you dedin, hadi bitir, tamam. Uzatma.
Hı, dur. Aha.
Yo, yo, yo. Recker.
Abi biz neredeyiz? Ya bir geminin içindeyiz herhalde.
Damn, dude, you were thrashing about.
Geminin tekine girdik gibi biz.
Bad dream?
Uyuyoruz.
Sleep rotation's on ten.
Kötü rüya diyor.
Two hours of out up anyway.
Aynen biz uyuyorduk şu anda. Niye uyandırdınız ya?
I'm amazed that you're able to sleep at all after what happened.
Ha, dizimize bir şey olmuş kesin.
It's fucking roasting in here.
Sakat mıyız la biz?
It's like there's no air anywhere on this ship.
Ha.
By the way, Irish swam by.
Abi geç tamam hadi konuşmaları bir bitirin ya.
Didn't dare wake you. I'm telling you, man, you gotta steal sleep while you can.
Atla aşağı atla, korkma.
Peace, Recker.
Hı.
This one's okay.
Hang on a second.
Allah bir şeyler dedi.
What were you saying? Please tell me all this navigation, sonar, cooling shit's not on us to fix.
Nereye gideceğim ki acaba? Burada adam var, oraya gidelim.
This is a big list. At least we have propulsion.
Hello.
God bless diesel.
Why is that?
No spark plugs.
Geçiş var mı? Hayır.
Thank God engines were already dead when
Aha bulduk. Tamam hadi gidelim. Aa.
Weather and binoculars. A hundred years ago, it would kick ass.
Selamünaleyküm.
Now we're blind as bats. Fucking Chinese.
Selamünaleyküm.
We don't know it was the Chinese.
Selamünaleyküm mübarekler.
You want to bet? A hundred bucks it was them.
<laughs> Çekil la. Ha, aşağı gideceğiz aşağı.
Hey, Station six! You got anything?
Negative. We've seen nothing, but there's land pretty close somewhere.
Bu kapıyı da aç.
Yeah, you mean the gulls?
Buradan da
All right, the E M P strike gave us all a pile of surprises.
rahatsız ediyor mu?
Sergeant, today is far from over.
Ne biçim daldın lan içeri? İnsan bir, bir şeyler der bize.
Trevor, take your guys down to the power generators in oh four. Hydraulics are on standstill.
Oha. Basla şuradan birini.
Gotta look at the main feeds and, and check that the sewage is
Yok bura değil. Kesin Allah lan. Mal gibi yürümeyin oğlum ya. Kesin kaybolacağım ben burada. Kesin bak. O kadar ne söylüyorum. Vallahi. Nerede ya toplantı odası? Ha, burada. Ama ben çıkayım. Çekil la bir çekil la. Allah Allah. Nereden gireceğiz ki acaba? Ne atlıyoruz ki acaba? Nereye gideceğiz?
Oradan gidilmiyor. Yani buradan gideceğiz. Tamam. Ee, buraya baktık. Buralarda bir şey yok. Bu tarafa gittik mi? Ha. Karizmasına karşı. Burada baktık gibi. Buraya gittik mi? Aa bak buraya gelmedik.
Hey, Recker, go and put a leash on Irish.
Yemek odası. Yemek salonu diye. Yemek salonu daha mantıklı.
Clown's brought the whole damn city on board. Turned us into a shelter.
Hmm. Buradan nereye gideceğiz?
Medbay's just down there. Her husband was talking a few minutes ago.
Ha buldum seni. Ne haber? Ne haber karşı?
The dude's head trauma might be more severe than we thought.
Hadi gidelim.
You can't go in there, ma'am.
Are you insane?
Takip edeceğim seni.
My husband's in there.
I'm sorry.
Let me in. Who's in charge here?
Abi çekilin.
Would you please step back, ma'am?
She's on our side. Let her through, Squids.
Allah! Abi sıkıştım la. Allah dayadılar bana orada.
You need to do a C T scan. He may have intracranial bleeding.
Hmm.
We've got no means.
Ameliyathane.
Most of our equipment went down in the E M P blast. Look, the plan is to rendezvous with the U S S Titan, and then we can use the facilities.
Ameliyathane mi? Doktorhane.
Ma'am, I'm gonna keep close tabs on your husband.
I will stay with him.
Buradan gitmeyeceğiz herhalde ha.
I have medical training.
All right. Take all the help I can get.
Oh, unconscious is not good. Irish is looking for you.
Allah.
He's on the lower vehicle deck. You and him kiss and make up yet?
Açtılar burayı bana. Ha. Vallahi gitmelik bir yer yok.
This whole thing is just completely ridiculous.
Ha. Hı, açıyor kapıyı bak.
If Admiral Chang is out warmongering, he can strike us.
Aç bakalım.
He'd be dead before we see it coming.
Umarım, umarım doğru yere gidiyoruz.
Sure hope it's not as bad as it looks.
Dur. Senin peşinden gidiyorum da ben. Ha bak. Bak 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 bak.
When we get to the Titan, we'll know for sure.
Ben bineceğim ona. Lan ne kadar yavaş yürüyorsun. Hızlı yürüsene be. Heh tamam sen gidene kadar ben açarım.
Irish is a great guy. He always gets us into these situations. I don't know, maybe I should say something.
Bayanlar önde.
It's tough, you know? A unit member should never overstep what the leader decides.
<laughs>
That's just bad for unit cohesion.
Tamam lan hadi tamam açtın kapıyı. Sen de burayı aç.
Then again,
İyi iyi doğru bir yere gidiyoruz en azından.
ah, what do I know? When it comes down to it, that was your call to make, not Irish.
Hmm, buradan nereye gideceğiz? İşte ben koşuyorum.
Hey, Irish!
Back!
Bizim kel adam nerede ya? Hah tam dedim geldi var ya.
What's up, kid? Here you go.
Ayağında ne var la senin? La bize de getirsen oğlum, biz aç değil miyiz? Neyse tamam değiliz.
Hmm.
Head count three hundred ninety-six survivors. Mostly women and children. You did a good thing, right?
Niye yerde oturuyorsunuz siz?
Yeah.
Hey, come on, man.
Hadi hadi tamam. Fazla konuştum.
You're not buying into that they're the enemy bullshit.
No, of course not. Sarge.
What the fuck this about?
Ben şuradan bir tanesine atlayıp gideyim ya.
The right thing or fucking protocol, man? You know what? Let's take it upstairs. I answer the garrison there's a problem.
Hah, geliyorlar buraya doğru.
No, you won't answer.
Hadi.
Squad leader will.
Hadi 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 çabuk çabuk. Hızlı hızlı.
Under ideal circumstances, this ship would be hard-pressed to accommodate four hundred refugees.
on dakika oldu, daha bir şey yapamadık. Ama en azından doğru bir yere gidiyoruz yani.
If Garrison's pissed, he's pissed. It was the right thing to do.
Bitiyor gibi oyun, az kaldı.
Your presentation needs work, Irish.
Yani Baki görevi bitiyor gibi. Single player bölüm. Neyse gidelim. Kurtuluyoruz herhalde ya. Bitecek mi? Bitmesin ya. Ya bitsin.
Let's get topside!
Aha, aha acil alarm. Acil. Çabuk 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 çabuk.
Hey, split. Make way, sailors. Make way.
Bana bir tane silah verin yeter. Allah Allah, ne olmuş?
Mother of God. Look.
I'll be damned.
<laughs> Tiplere bak. Bunlar mı izleyeceğiz şimdi böyle?
It's not good, Pat.
Oo, suya bak, güzelmiş.
Bodies.
Tombstone! The fuck is Tombstone?
Kim patlattı lan seni?
Sergeant Recker, bring your men with me.
Yukarıda ne var öyle?
On your six, sir.
Bunun parçaları.
Come on, Recker.
Oy çok güzel la. Vay be. Lan lan oğlum yapmayın la, yapmayın la, hemen boş bulduğunuz zaman siz de. Tövbe estağfurullah ya. Hadi yürü. Tın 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 gidiyor bunlar da ya. Ha, iki saat konuşacağız burada şimdi.
Clock's ticking on the Titan.
Aa la seni tanıyorum ben.
I need eyes on board before she's lost forever to the deep blue.
Lan sen de bulacaktık la biz.
There's a number of variables at play. We don't know who attacked them or if they'll be back. Can't afford any surprises.
Gözlere bak. Yazık lan.
Tombstone won't let you down.
Sergeant Recker, Agent Kovic's taking the reins. You obey his orders as if they're my own.
Hmm, anladık.
Permission to speak, sir.
Dismissed.
But Captain Sergeant
I'm
Anlamadım ama boşver, hadi gidelim.
Recker...
not having this discussion, Irish. You'll obey your squad leader.
Bak diklenme.
I'll make room for any survivors.
Bak diklenme.
Setting the Valkyrie in a defensive posture, one click east of the Titan.
Bu koyacağım uçacak gidecek.
Agent Kovic.
Silah versene bana bir tane.
Muster your squad.
Şunu alayım mı ben? Şunu.
You search the Titan for intel and survivors.
Ağır silah.
Gear up. Weapons and rebreathers.
Sen git baban gelsin. Aa silah. Tamam. Bizim olaylar. Şunu istiyor. Yok şunu istiyorum ilk başta. Ha. La o ne? Dur. Şimdi ikide ne var? Bir tane daha seç. Bunu da ikiye al. O da şu olsun. Değil mi?
Ready to rip for launch. Move.
Ares Squad, Oscar Mike.
Come on, Irish.
Aldık değil mi?
Heh, tamam, aldık herhalde ya. Tamam. Güzel güzel, devam edelim.
Hurry up, Marines. Time is not our friend.
Ah, şimdi başlıyoruz. Veya gidiyoruz.
Sergeant Recker, take the wheel.
Oyun bitiyor. Kurtuluyoruz mu? Ne oluyor anlamadım ben. Hadi ya gidelim. Daha var süre. Kaç dakikamız daha var? on dakika falan yeter.
Rick, you coming?
on dakikada bir şeyler daha yaparız hadi. Hı, e.
We're all in the dark about what's happening, Marines, but this is your opportunity to help shed some light.
Vallahi da gidiyoruz bir yerlere bakalım ne olacak. Ben mi süreceğim? Uy tamam. Hadi bakalım. Dur.
Don't fuck it up.
Rocker.
Understand, Agent. Lots of people on the Valkyrie depending on us.
Abi nasıl süreceğim? İnşallah becerebilirim.
It's much bigger than the Valkyrie, son.
Look at it!
Uhu, nereye gideceğiz?
Was nearly posted to it.
Any idea how much time we got before she goes under?
Vallahi bilmiyorum. Ben dümdüz ilerliyorum.
Enough.
What exactly are we eyes on for, Agent? The Titan's a big motherfucking ship.
Helikopterin oraya mı gideceğiz ki?
Sit back and enjoy the ride, Marine. You'll be briefed when we get there.
You're leading us into the unknown. What's to enjoy?
Irish, come on.
<laughs> Çok zevkli lan.
You're here to do a job, and I'm calling the fucking shots, okay?
Helikopteri takip edeceğiz büyük ihtimal.
Yes, sir. Agent Kovic.
Helikopter yok.
Come again, Marine.
Helikopterde yer yoktu herhalde. Bizi buraya attılar.
Just enjoy the ride like you said.
Neyse böyle daha iyi. Bak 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 hemen.
There's a reef below the Titan on the edge of the ten thousand foot deck.
Taklarken. Umarım helikopteri takip edeceğizdir.
Might slide off any minute.
Yoksa hani helikopter gemiye doğru gidiyor. Allah Allah. Neyse.
I don't see anyone!
Helikopter de bizdendir.
Where the fuck is the crew?
Gemi. Veya gemiye gidelim ben.
My God.
Dayım döşeyim gemiye ya.
He's taking in water. I can't believe it.
Believe it, little brother. Someone has killed her.
Kovic, sir, where should we go?
Nerede lan helikopter?
How do we get in?
Go around! Circle her!
Yeah, look for a hole for there. Hole in the B G B.
I've seen that damage before. Chinese anti-ship missile. Drive through, Wrecker!
Aha kaybettik ha. Allah. Burada bir bokluklar oluyor da. Şerefsiz helikopter. Bizi niye bıraktın lan sen? Burada giriş mi var acaba? Dur bakalım, giriş var herhalde.
Allah Allah. Buraya mı geleceğiz ki ya? Saçmalığa bak. Niye siz de bana veriyorsunuz ki? İlla ben mi süreceğim her şeyi? Ah, ah, ok işareti var. Hmm, rengi değişti la bunun. Vallahi. Dur. Ha.
Listen up.
Bulduk.
Site was not in range of the Shanghai E M P blast.
Vallahi da bulduk.
With several hours of record data, Captain.
Vallahi da bulduk hadi.
Stuff we never saw. Why we're here.
Hadi beyler.
Better move fast.
Arkanızdayım. Gidelim bakalım nereye gideceğiz. Niye emekliyoruz biz sürünerek gidiyoruz? Atla atla.
Oh, shit!
Allah yanacağız lan.
Kovic, you got an exit strategy if this thing rolls over?
Aa dayı senden var.
Slide off the reef at some point. When that happens, we better be out of here. With the voyage recorder.
Not exactly an exit strategy, is it?
Watch your step. We're on C deck and we're heading for the damage control central.
Hmm.
Look for hatch G forty-six. That hatch leads to a route all the way through.
All right, where is it?
That way. Move ahead.
Hadi lan nereye gideceğiz?
You guys pull out of a voyage recorder.
Aa.
Gobbles up a lot of shit.
Ha, buradan başka bir yere gideceğiz.
Ship route, transponder, radar logs, incoming comms, outgoing.
Büyük ihtimal aksiyon başlıyor gibi görünüyor çünkü e, silahlar elimizde, nişan alma şeydi.
Whatever instructions Central Command sent has to all right off the grid.
Ateş de edebiliyoruz.
It's in that recorder.
Aksiyon başlayacak. E, o yüzden ben burada bitiriyorum bölümü. Yavaş yavaş oyunu bitiriyoruz gibi.
Where to now, Kovic?
Like I said, hatch G forty-six should be here somewhere.
Yaklaşık yani sonlara yaklaşıyoruz büyük ihtimal. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Find it.
Buradan devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer bölümde. Dur, orada bir şey var.
Anyone seen the damn hatch?
Keep looking.
Is there any way we can go other than through the G forty-six, Kovic?
Aa, yeni silah.
That's the route we're taking. Keep looking.
Yok lan, ben silahımdan memnunum. Tamam. Ben burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz diğer bölümde. Ee, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Someone find the goddamn hatch.
Kendinize çok iyi bakın.
Sound
Hoşçakalın.